Düğün evinde yemek vakti. Akın akın misafirler geliyor. Burada o kadar servis yoğun ki damat bile servis yapıyor. Gelen geldi. Burada 3 gün boyunca 3 öğün yemek var. Sabah kahvaltı var, öğlen yemeği var, akşam yemeği var. Biz şu an ikinci günün öğlen yemeği vaktindeyiz. Onlar da afiyetle yemeklerini yiyorlar. Bakalım düğünün geri kalanında bizleri neler bekliyor. Afiyet olsun öyleyse.
Yüce dağ başına yağan kar idim, kar idim. Yağdı yağmur, güneş vurdu, eridim, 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 oy eridim. Evvel yarın sevdiceği ben idim, ben idim. Şimdi uzaklardan bakan ben oldum, ben oldum, ben oldum, ben oldum, oy ben oldum. Ya Allah!
Bugün düğünün 3. günü. Çalıyor davullar, çalıyor zurnalar. Kayınvalide ve kayınpeder yanımızda, artık gelini almaya gideceğiz. Haydi o zaman. Oğlan evi geldi. Kız evinin gözleri yaşlı. Hatice'miz, gelinimiz hazır. Ailesiyle birlikte evinden çıkmayı bekliyor. Burada tabii hüzünlü bir an var. Benim bu kız alma merasimlerinde gerçekten içim öyle bir tuhaf oluyor ki. Ben de bir kız evladıyım. Şöyle geçeyim hemen. Hayırlı uğurlu olsun. Canım Hatice'cim.
Oy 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 ne güzel. Ne kadar güzel. Telli duvaklı evinden gelin olacaksın. Gel abi gel. İsminiz ne?
Burhan.
Abi nasıl bir duygu ya?
Anlatılmaz yaşanıyor işte gördüğünüz gibi.
Ne kadar mutlu. Telli duvaklı gelin çıkarıyoruz evimizden değil mi kızımızı?
Yani tabii. Aynen.
Ne kadar güzel. Allah ömür boyu mutlu etsin.
Aynen.
Sen evli misin?
Evliyim.
Gelin alırken güzeldi değil mi?
Aynen.
Keyifliydi.
Evet.
Tabii ki hüzününüzü yaşayın ama bugün mutlu bir gün. Mutlu olmanızı istiyorum. Ben bir de bir annenin yanına gideyim.
Gel.
Annem nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Adın ne?
Adım Fatma.
İyiyim. Fatma anne. Kız göndermek nasıl?
Evet. Ay çok mutluyum elini duvaklı gördüğüm için, böyle verdiğim için.
Hı.
Çok mutluyum yani.
Gözler şişmiş ağlamışsın.
Tabii, evet. Evet, tabii ki üzülüyorum ama
<laughs> Niye üzülüyorsun?
yani öbür dünyaya gidersem bir sahibi olsun.
Değil mi?
Evet. Hani birine yani emanet etmek.
Ay nasıl laf etti.
İşte öyle.
Ay nasıl güzel bir laf etti.
Evet. Evet, evet, ben görmek istiyordum çok.
Telli duvaklı da gördün ya. Nasılsın? Bugün senin en mutlu gün. Ne hissediyorsun? Ha? Dur ben sileyim bebeğim bir tanem. Oy oy oy. Ay senin gibi gelin olmak isteyen ben gibi kaç kişi var biliyor musun? Niye ağlıyorsun kız? <laughs> Vallahi nasıl biri buldun, ne güzel evleniyorsun. Daha ne istiyorsun? <laughs> Severek evlenmedin mi?
Aynen, aynen seviyoruz da.
Değil mi? Nasıl tanıştınız?
Yani görücü usulü oldu bizimki. Bir yıl kadar falan görüştük.
Peki nasıl oldu da birbirinizi tanıdınız? Aracı mı oldu?
Aracı olduğu ablası bizim hastanede çalışıyor. Görümcem İlknur abla, tanışmışsınızdır. Onun aracılığıyla oldu biraz.
Peki Hatice'm, son gecendi dün.
Aynen.
Nasıl geçti?
Yani <laughs> ağlayamadım ama uyuyamadım da.
Ya heyecandan mı, üzüntüden mi?
Aynen. Yani hepsi karışık. Heyecan, üzüntü hepsi içinde var.
Ay gerçekten bu duyguyu çok merak ettim. Nasıl oluyor ya?
Şu an <laughs> anlatılabilecek gibi değil inanın.
Ha? Ay hani hem korkacaksın hem üzüleceksin.
Hepsi heyecan, hepsi içinde.
Ay Allah nasip etsin de biz de yaşayalım. O zaman biz merasime geçelim. Baba da mı geliyor? Baba hoş geldin. Nasılsın?
Sağ olasın. Sizler nasılsınız?
Gözlerin yaşlı, kıyamam ya.
İşte evlat.
Tek kız mı? Ya. Hiç tartışmalar oldu mu?
Yok yok.
Olmaz değil mi? E şimdi artık kız evladını Allah'ın huzurunda evine yolcu etmek lazım değil mi?
Evet.
Ne güzel, telli duvaklı evine gidiyor.
Doğru.
Allah her babaya nasip etsin.
Herkese, evet, herkese nasip eylesin.
Telli duvaklı kızını evden çıkarmayı.
Ne mutlu. Vallahi en mutlu anım şu anda evladımı bu şekilde görmek yani.
E olsun, bir gelin aldın, bir de gelin veriyorsun. Ne mutlu.
Tabii.
Adınız neydi?
Rıza.
Rıza abicim, o zaman ilk önce...
Güle güle git, hakkını helal olsun, helal olsun.
Üzme kendini. Bir tane dedim, hiç üzme. Emanet veriyorum Zekeriya. Önce Allah'a sonra <laughs> damadıma.
Vedalaşmamız bitti. Kızımız hazır. Oğlan evi artık kapıya dayandı. Davullar, zurnalar kapıda. Burada bir geleneğimiz var. Kapıyı açmıyoruz. Şimdi ben kapıya gidiyorum. Oğlan evinin kapısı. Oğlan evine kapıyı açacağız ama nasıl açacağız ben de bilmiyorum. Benimle kim gelecek?
Melek var.
Ha, Melek mi var? Tamam. Melek. Şimdi biz kapıda niye bekliyoruz aşkım?
Çünkü elini vermemek için.
Para alacağız değil mi?
Evet.
Kimden alacağız?
Babasına.
O zaman önce sen al, sonra ben alayım. Sonra annen mi alacak?
Yok, bir tane alacağız yeter.
Ha, bir kişi mi alıyor?
Evet.
Tamam, o zaman Melek parayı alacak. Ondan sonra kızımızı çıkaracağız. Ama öyle kolay kapıyı açmak.
Evet.
<laughs> Melek açma. <laughs>
Tamam.
Yetmez, yetmez.
Yetmez. Olur mu?
Olur. Hadi oldu.
Hadi.
Tamam. Tamam mı?
Hı hı.
Hadi kızımızı çıkartalım o zaman. Hayırlı uğurlu olsun. Bizi takip edin.
Evlere şenlik, kızınız var bizim de onda. Gözümüz var belki biraz da nazınız var, almaya geleceğiz vallahi. Evlere şenlik, kızınız var bizim de onda. Gözümüz var belki biraz da nazınız var, almaya geleceğiz vallahi. Şansınız yok billahi.
Ay çok heyecanlı. Kız evinden çıktı. Artık yeni evine gidiyor. Hadi o zaman biz de gidelim. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Hoppa!
Konvoy da gelmek üzere geldi bile. Hadi o zaman çalsın davullar zurnalar.
Gelinimiz geldi. Aracın içerisinde kayınvalide dört gözle gelinini bekliyor.
Evet.
Kayınpederle birlikte aldık. Şimdi ne yapacağız abi?
Kayınvalide şeyler verecek.
Hava çekilsin de.
Ondan sonra biz gelini indireceğiz. Vermezse gelini indirmek yok.
Ha, ne vereceksin Hacer abla?
Vallahi inekten başlar, geçiden, koyundan, altından çıkar.
Oh, kayınvalidenin gönlü zengin. Kocaman bir alkış.
Benim yok. Benim de gönlümde görmem lazım. Bir şeyler görmem lazım.
Tamam, ne istiyorsun abi?
Vallahi o kendi. O ne verirse ben onu alırım. Şimdi zor yok. He.
Elden ne çıkar?
Elimden ne çıktı? Enişte nerede Mithat Bey?
Vekili burada.
Önce kaynanaya derler arkadaş, kaynanaya. Ben bunu bir gün yapmıyorum. Her zaman yapıyorum.
Ya ama
Gel İlknur şöyle.
He.
ben de onu büyük görüyorum şimdi.
Enişte de geldi.
Ama biz de büyük görüyoruz.
Dön enişte böyle ha. Enişte de geldi.
O fark etmiyor çünkü kayınbabaya dönüyor.
Ne veriyorsun söyle abla.
Kardeş ben bir çeyrek altın takayım.
Bakayım sahte mi?
Ha gör. Sahte değil.
Kaynanadan bir çeyrek altın, güçlü alkış.
<laughs>
Evet, evet kayınbabaya görelim. Buyur. Hayırlı olsun. Kayınbabadan da yine bir çeyrek altın.
Bravo.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Kardeş hani sen benim gel onu vereceksin, gelinden bana para alacaksın.
Bedavadan vermem ben bunu.
Vermem.
Dur daha dur, ben vermem, sen versen.
Gelinden kız para mı alacağız?
Evet.
Aa, niye?
Şimdi gelin de bana hediye edecek.
Ha, bir dakika.
Geç, dur öyle bedavadan.
Ya ben de hemen verici sandım yani, korktum birdenbire.
Veremem, kusura bakma.
<laughs>
Bey parası derler buna, bey parası.
Bey parası ne demek yani?
Gelinden yani karşılık aldık. Bu kaynanamın kayınbabam benim beyim oluyor artık. Ben bu eve ait oluyorum diye verdiğimizin karşılığını ödeyecek.
Ne kadar verecek? Bunun bir limiti var mı?
Vallahi artık yok, limiti yok. O da gönlünden ne yok.
Gönlünden ne geçerse tamam. Camı indir enişte. Enişte camı indir. Enişte indir camı, indir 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 indir.
Arkadaş şimdi bedavadan altın veremem. Bu kaynanadan. Ücretini alayım lütfen. Buyurun. Gelin hanıma hediye olsun kaynanadan. Yine bir tane kayınbabadan, bu da bedava değil arkadaşlar.
Burada bir pazarlık var.
Evet buyurun.
Her çeyreğin başına para aldı ağamız.
Şimdi bu kaynananın,
Tamam.
bu da kayınbabanın verdiği altınların ücretleri. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Büyük alkış.
Hadi bak. Alkış.
Alkışlamayanın kaynanası ölsün.
Allah etmesin. <laughs>
Alkışlasın o zaman.
Allah Allah, o zaman gelinimiz insin. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi gelinin eve bereket getirmesi için çerez atıyoruz.
Çerez atacağız. Hadi atalım. Hadi bismillah.
Kapı kilitlenmiş, açılmıyor.
Yine açılmıyor.
Açılır, açılır.
Kim aç açılmıyor. Kayınbaba bir taraftan, kaynana bir taraftan açacakmış. Ya çeşit çeşit işiniz varmış arkadaşlar ya.
Tamam kardeş. Tamam geçelim hemen kapılara.
Geç bir tarafa.
Hadi o zaman.
Alayım abi, açılmıyor, yazdık canlı gelin içinde alayım da.
Ulan verdiği paraya geri mi istiyor arkadaş ya?
Arkadaş araba istiyor, ben istemiyorum ya.
Allah Allah. Al. Yeter. Lan hepini alma, yeter.
Yeter, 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 yeter. Ulan yeter.
Allah Allah. Ben veremem aldığım parayı arkadaş.
Bu para aptal ağasına mı gidiyor?
Ha verme. Tamam devam et.
Yok şoföre, şoföre.
Hayır canım, bu para benimdir ya.
Ha enişte para
Arkadaş ben.
Tamam ulan.
istiyor.
Hayır, araba için diyorsa benimdir.
Ulan Allah'tan kork, yandı yandı yandı.
Ha al o zaman.
Aç kapıyı lan, aç.
Allah!
Ben de geline vericiler
Ondan vereceğim.
Aç kapıyı.
sandım da yani verdiği paraya geri mi alıyor
Ondan vereceğim. Yok.
Aynen senden aldılar anne vallahi.
acaba dedim. Aynen.
Tamam yeter.
Vallahi bu da bana kalsın ya.
Yok canım, verdim ben sana.
Hadi bakalım.
Aç kapıyı.
Ya Allah.
Enişte bu işte sen kârlısın.
Aç arkadaş.
Arabanın yıpranma payı diyelim.
Aa!
Alkışlık.
Alettendir, alettendir. Alettendir.
Açalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah ya bismillah.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika. Gelin inmiyor diyor damat. Zekeriya niye inmiyor abi, ablacığım?
Bir hayvan istiyor buradan. İnek.
Hayvan istiyor. Hakkı.
Onlarda da adet böyleymiş.
Gözlerimde gördüm vallahi çok ağladılar.
İnek, inek, buzağı, dana ne derse diyor.
Bak hele arkadaşlar.
Bir dakika.
Kapı açıldık sonra hiçbir şey alamazlar.
Yok yok. Şimdi oğlum indi.
Aynen oğlan indi artık.
Şimdi ben kaynanasının kayınbabası verdi.
Tamam. Evet.
Yine oğlum verecek.
Bak hemen kız tarafı oldu bile.
Evet. Yok.
Evet.
İstiyorlar diyor ama adam duyduğunu diyor.
Ne yapsın yani, aynen.
Ne yapsın?
Ne veriyoruz Hacer anne?
Şimdi
Tamam, benden de bir hamile düve.
hamile beyaz. Şimdi rengini sorar bana endi mi? Şu mu benim, şu mu benim der. Şimdi gri beyaz bir 6 aylık hamile bir düve veriyor oğlum da.
Simenter.
Ay.
Simental. Evet.
<laughs> Bir soralım kabul ediyor mu?
Evet.
Hatice'cim kabul ediyor musun? Bak hamile bir simenta inek geliyor.
Ya kardeşim ne eder?
Tamam ediyorum.
Anne kabul etti.
Kabul etti mi?
Kabul ettin mi?
Ettim.
Tamam hadi o zaman alkış. O zaman adetten gelin hamile bir düğeyi de aldı. Şimdi onun karşılığında kayınvalidesine hediye veriyor. Mutlu musun?
Mutluyum.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Aynen. Sağ olun, sağ olun.
Hacer annenin parası anne bende. Emanetin haydi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ver.
Buyurun efendim.
Gözlerin aydın kaynana. Şen ola düğün, şen ola, şen ola düğün, şen ola. Davullar çift çift vurula, avluda halay kurula, düşler hayra yorula. Şen ola düğün, şen ola, düşler hayra yorula. Şen ola düğün, şen ola, şen ola düğün, şen ola. Gelin giyinsin atlası, kalaylansın bakırtası, ağlamasın kız anası.
Ola düğün şen ola, ağlamasın kız anası.
Gelinimiz geldi. Duva açıldı. Şimdi sırada ne var?
Damadı şabalayacaklar şimdi.
Kim şabalıyor? Davulcular.
Kirveler aynen. Davulcu arkadaş.
O zaman davulcuların şaba zamanı.
Arkadaşlar sayın damat beyimizin kesesine Allah Halil İbrahim bereketi versin.
Amin.
Alın arkadaşlar. Ha.
Sayın misafirlerim, önce hepiniz erkekten, kadından, çocuktan, gençten, ihtiyardan, yaşlıdan hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İçinde kivrelerim, ondan sonra da kivrelerim, sizler de hoş geldiniz.
Allah razı olsun Hacer abla.
Gelinim geldi evime, hepiniz görebilirsiniz. İsmi Hatice Peksoy'du. Soy ismimizi aldı, Hatice Çelik oldu. Allah'ım benim evime geldi, hoş geldi. Allah'ım herkese de böyle gelin versin.
Amin.
Gelin sizler de gelinimi görün. Allah'ım mutlu huzurlu eylesin.
Ha.
Allah herkesin evlatlarına nasip eylesin.
Amin.
Şimdi konuşma sırası bana geldi.
Amin.
Herkesi şabi ettik ama kimi şabi etmedik. Saygıdeğer, saygıdeğer ablamızı buraya kadar intikal etti.
Doğru söylüyorsun.
Bizleri çekim yaptı. Allah razı olsun.
Haklısın abi. Bu yönetmenler var ya, bu ekip vallahi beni böyle beş parasız gezdiriyorlar.
Yapmayın, yapmayın.
Bir bardak su vermiyorlar bunlar.
Yapmayın.
3 gündür sabah akşam çalıyorlar, oynuyorlar, zıplıyorlar. O zaman siz hiç yorulmayın. Şöyle bir iki defa vur. Ben bunu da zor kopardım yönetmenden.
Olur mu? Ne demek?
Ver cimri ver.
Sizlerin
Ver cimri.
karşısında bir iki tane takla atmak bize gurur verir, şeref verir, onur verir.
Atma abi at. Ya estağfurullah ya, atma ya.
Ne demek ya?
Konuşmasını yapacağım.
Bravo.
Kesesine Allah Halil İbrahim bereketi versin.
Amin,
Dedi.
Herkesi şabi ettik. Allah razı olsun. Saygıdeğer Kanal 7 Bahar Kapıda hanımı şabi ettik. Allah razı olsun. Davulcularımıza 100 TL. Her zaman başımızın tacında.
Abi. Abi şu yönetmene söyle de biraz.
Sayın yönetmenim bu 100 lira oluyor da bunu biraz farklandır bir dahaki.
Bence de hadi para iste.
Bir dahaki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.